Selamün aleyküm arkadaşlar. Ören Bacı'ya hoş gelip sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve her şey yolundadır. Evet arkadaşlar, ufak açıklamalardan sonra güzel, yani örmesi de kolay, rahat ve muntazam bir şekilde bakın her sağ ve sollu güzel uyumlu. Kolay mı kolay, herkesin rahatlıkla, özellikle hani örmeyi yeni başlayan kız kardeşler ve arkadaşlar, bayan arkadaşlarımız için, genç kızlarımız için çok da kolay bir fiyonk yapımı ile birlikte olacağız birazdan. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz belki veya bilmeyen arkadaşlarım vardır. Falcı Bacım adlı kanal bana aittir arkadaşlar. Sizleri de oraya da bekliyorum. Desteklerinize ihtiyacım var. Evet, fal konusunda çok iddialıyım ve hani bilgiliyimdir. Bu işi ben yeni yapmıyorum arkadaşlar. Daha önce düşüncelerim de vardı ama baktım ki hani bu yeteneğim de var dedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Yeteneğimi sizlere göstermek istedim. Falcı Bacım diye yazarsanız resim zaten bana ait. Kendi orijinal resmim var. Sarı saçlı, yeşilimsi bluz var arkadaşlar. Falcı Bacım diye yazarsanız bendeniz karşınıza çıkar. O kanalımı da sizlere bekliyorum efendim. Dediğim gibi o kanalım henüz çok çok yeni. Desteğe ihtiyaç var. Sizleri de oraya bekliyorum. Fal tutkunu, fal merakı olan hanımlarımız, kanalımın ilk açıldığı dönemlerde arkadaşlar kahve falları ile başladım ve sonra da tarot falımına dönüş yaptık. Zaten videolarımda belirtmiştim. Yakında da tarot kartlarımızın tarot falları mevcut olacaktır diye. Evet, birinci Hatırlatmaya söyledim ve ikinci ise arkadaşlar, biliyorsunuz artık yani abone olmak ücretsiz. Sağ üst zil butondaki tümüne diye işaretlerseniz her iki kanalım için de geçerli. Yapmış olduğum tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi huzurlarınıza örmesi bir o kadar kolay ve zevkli bir fiyonk yapımı ile geldim. 4 numara tığ bu şekilde ve makas, ince ip, kadife. Arkadaşlar kadife ipten babet çalışması göstermiş. Çalışma değil de aslında model olarak aksesuar çalışmasında göstermiştim. Biliyorsunuz o modelin yapım aşamalarını bekliyorsunuz. Önce fiyonkla başlayalım dedim. Hani önce fiyonkla başlayalım ki fiyonkumuzu da yaptıktan sonra babetlerimizin üzerine rahatlıkla uygulayalım. Veya babetlerinizin üzerine hani kendi ipiyle değil de farklı aksesuarlarla da süsleyebilirsiniz. Ama ben fiyonktan yanayım. Çünkü o babette fiyonk daha güzel uyumlu olduğunu gördüm. Sizlerle de paylaşmak istedim. Evet. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyorum arkadaşlar. İki defa doladım. Yanlış örmemeye dikkat edin arkadaşlar. Çünkü kadife ip olduğu için sökerken çok sıkıntılı oluyor. Dikkat edin. 5 tane zincir çekeceğim. 2, 3, 4, 5. İlk çekmiş olduğum zincirin arasına batıp bağlantımı CC tekniğiyle bağladım. 1, 2 zincir çektim. İpimi tığımın üzerine aldım. Aynı yuvaya 6 tane trabzan yapacağım. Bu kenardaki 2 tane çekmiş olduğum zincirimi de sayıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincir çektim. Ay pardon, <laughs> 6 tane trabzan ördüm. 2 zincir çektim. Modelimin tersine geldim. İpimi ilmeğimin üzerine aldım. Çekmiş olduğum zincirin yine aynı dibine batıyorum. 2 trabzan olmuş oldu. Kenardaki 2 tane çekmiş olduğum zincirimi de sayıyorum. İpimi tığımın üzerine aldım. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Her bir sırada bir tane trabzan arttırıyoruz arkadaşlar. Tekrar 2 zincir çektim. Geri döndüm. İpimi ilmeğimin üzerine aldım. Aynı yuvaya tekrar batıyorum. Yani zincirimin dibine. Kenardaki zincirimi de sayarak 2 trabzan yaptım. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Evet. Fiyonkumuzun bir kısmını tamamlamış olmak üzereyiz arkadaşlar. İlk başladığımda ne yapmıştık sevgili arkadaşlar? 2 zincir çektim. Zaten hani 5 zincir çekip halka yapılmasını biliyorsunuz. 2 zincir çektikten sonra kenardaki zinciri de sayarak 6 tane trabzan yaptım birinci sıramızda. Tekrar ikinci zincir çekerek yine köşedeki ikinci zincirimi de sayarak 7 tane trabzan yaptım ikinci sırada. Üçüncü sırada ise tekrar 2 zincir çektim. 2 zincir çektiğimi de sayarak trabzan yapmış oldum. Yani 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2, 4, 6, 7, 8 trabzan. 8 tane, yani 6, 7, 8. Birinci sıradaki trabzan sayısı 6, ikinci sıradaki <clears throat> pardon, ikinci sıradaki trabzan sayısı 7, üçüncü sırada trabzan sayım 8 arkadaşlar. Şimdi 1, 2 zincir çektim. Şu yapmış olduğum trabzanların aralarına batarak CC tekniğiyle 2 zincir çekerek aşağıya iniyorum arkadaşlar.
Bakın aşağıya indim. Şimdi tekrar 1 2 zincir çektim. Yine burada nasıl işlem yapmışsam burada da aynısını yapacağım. 2 3 4 5 ve 6. 6 tane trabzan yaptım. Yine 2 zincir çektim. Modelimin tersini döndürdüm. Tekrar ilmeğimi tığımın üzerine aldım. 2 tane çekmiş olduğum zincirin dibine batıyorum. 2 3 4 4 5 6 ve 7. 7 tane trabzanımı ördüm. 2 tane zincir çekiyorum. Modelimi tekrar arka tarafını çevirip ilmeğimi tığımın üzerine aldım. 2 tane çekmiş olduğum zincirin dibine batıyorum tekrar. 2, yine köşedeki 2 tane çekmiş olduğum zincirimi sayarak 2 tane trabzanım oldu. 3 4 5 6 7 ve 8. Tekrar 2 zincir çekerek bu defa yapmış olduğum trabzanların dibine batarak CC tekniğiyle aşağıya iniyorum. 1 2, ortaya da yine 1 2 zincir çektim. İpimi tabi sizler ne kadar şu orta kısmını ne kadar dolamak isterseniz ipinizin mesafesini göz kararıyla o kadar ayarlayın arkadaşlar. Ben hani göz kararı yaptım. Santi şeyiyle hiç şey yapmadım yani. Ne diyorlar ona? Ölçmedim. İpimi kırdım ve ortadan geçirip ipimi sabitledim. Bakın öncelikle fiyonkumuzu şöyle bir düzeltelim.
Gayet çok hoş, çok da muntazam oluyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Evet, ipim aşağıda kendime doğru iken çok sıkmayın arkadaşlar. Çok gevşek de bırakmayın. Normal bir şekilde sıralı sıralı bu şekilde ipimizi fiyonkumuzun orta kısmından döndere döndere bu kemer kısmını elde edelim. Evet, sanırım bu kadar yeterli. Modelimi tekrar arkasını döndürdüm. Arkadan şu ilmeklerin hepsine batmıyorum arkadaşlar. Yine göz kararı. İyice bir sabitliyorum ipimi. Sıkılaştırıyorum. Ve sıkılaştırdıktan sonra, ipinizi kestikten sonra arkadaşlar, şu an çakmak yanımda değil. Ucunu kesin. Biliyorsunuz hani kadife iplerin çabuk sökülme imkanı var. Evet. Gayet hoş, güzel bir fiyonkumuz oldu. Arka kısımda bu şekilde. Şimdi arkadaşlar fiyonkumuzu yaptık. Eğer ki biraz daha süs katmak isterseniz, hani şu tarz süsleme aksesuarları oluyor ya. Şimdi ben bundan üçlü dörtlü yapsam nasıl olur acaba? Şöyle ben ayarlayıp geliyorum arkadaşlar. Bir saniye. Dörtlü kessek bakalım nasıl uyumlu olacak. Evet, ben yine göz kararı kesiyorum arkadaşlar. Şöyle. Bunu ben daha öncesinden almıştım. Hani lazım olur diye. Evet, 4 sıralı şey yaptım. Kestim arkadaşlar. Daha önce çalışma yapmıştım da arkasında silikon var. Onları çıkarayım bir saniye arkadaşlar. Evet, çalışmayı da iptal etmiştim. Evet, 4 tane şerit, 1, 2, 3, dörtlü yaptım. Ben göz kararı kestim. Hani şu orta kısmını denk gelecek şekilde ayarlayın arkadaşlar. Mesela bu dörtlü, neden dörtlü yaptım? Şu doladık ya arkadaşlar fiyonkumuzun ortasını. Oranın tamamını kaplasın diye. 3 sıra nasıl olurmuş bir bakalım.
Evet, iyi ki de dörtlü kesmişim arkadaşlar. 3 sıra kesmiş olsaydım şu kenarları görünmüş olacaktı. Evet, silikonunuz varsa arkadaşlar, ilk önce ben silikonu çalıştırmadım. Şuralara, orta kısımlara şerit gelecek şekilde dörtlü dörtlü, biraz ince, çok da kalın katmayın, sıkmayın yani silikonunuzu. Şuraya kadar başlayın, aşağı kısmına kadar ve orta kısımdan başlayıp şu şekilde, şuradan tabii kesilecek ve silikon yardımıyla yapıştırın. Bakın fiyonkumuz daha şık bir hale gelmiş oluyor. Tabii sizin ellerinizde hani hangi süsleme aksesuarı varsa onunla yapabilirsiniz. Ben sadece hani fikir olsun diye gösterdim. Benim elimde bu süsleme aksesuarı vardı arkadaşlar. İster bu şekilde orta kısmını yapabilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde sade de yapabilirsiniz fiyonkunuzu. Tercih sizin arkadaşlar. Bir de şu püf noktasını sizlere söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi fiyonkumuzu yaparken dikkat ederseniz 5 zincir çekip yuvarlak daire yapıp birleştirdik ya CC yaparak. Heh. Şimdi eğer ki bu fiyonk sayısı sizlere ufak gelirse biz 6 trabzanla başlamıştık ya, 7 trabzanla da başlayabilirsiniz. Ha baktınız ki ya yok bu biraz daha ufak oldu derseniz o zaman yine 7 trabzan değil de 8 trabzan üzerine başlayacaksınız. Diyelim ki 8 trabzan üzerine başladınız ya arkadaşlar, 5 tane zincir çekip ufak bir daire oluşturduktan sonra 8 tane trabzan başlayıp birinci sıranız 8 tane, ikinci sıranızdaki trabzan sayısı 9 tane, üçüncü sıradaki son sıradaki trabzan sayısı da 8, 9, 10. 10 tane yapabilirsiniz. Eğer ki biraz daha büyük fiyonk yapmak isterseniz, biraz daha yani bebek ve çocuk fiyonku yapmak isterseniz bu başlama yöntemindeki püf nokta sayısı arkadaşlar. Anladınız mı? Yani 5 zincir çekiyoruz ya.
Bağlantı yapıp CC tekniğiyle birleştirdikten sonra mesela biz 6 ile başladık. Siz 4 ile başlayabilirsiniz. Yani çocuk fiyonkları yapmak isterseniz veya 5 ile de yapabilirsiniz. Mesela diyelim ki 5 ile başladınız. İlk trabzanımızı. Fiyonkumuz biliyorsunuz 3 sıradan oluşmakta trabzanlarla. Dediğim gibi çocuk fiyonku yapmak isterseniz 5 tane trabzan başlayın. 5, 6, 7'de bitirin. Eğer ki biraz daha hani çocuklar için büyük geldiyse bunu küçültebilirsiniz. 5 değil de 4 trabzanla başlarsınız. O sizin zevkinize kalmış bir şey. Ve ne kadar hangi boyutta örmek isterseniz şu trabzanlarınızı küçültebilirsiniz. Fazla başlayabilirsiniz. Büyük yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben şu arkadaki ipi kesmemişim. Birazdan keseceğim. Gerçekten de gayet de bakın örmesi de zevkli. Kendisi de bir o kadar kolay. Her şeyi de muntazam oldu. Hiçbir eğrilik falan yok fiyonkumuzda arkadaşlar. Çok da kolay oldu. Şöyle düzeltmeye çalışayım dedim de silikon hani olmadığı için, olmadığı değil de ayarlamadım daha doğrusu. Dedim hemen fiyonku yapayım dedim. Güzel hanımlarıma paylaşayım dedim. Evet bakın gayet çok çok güzel oldu arkadaşlar. Tavsiye ederim. Her bir tarafı gayet uyumlu oldu. Durmadı. Evet. Bu şekilde. Dediğim gibi eğer ki elinizde farklı aksesuarlar varsa arkadaşlar onlarla da süsleyebilirsiniz. Benim elimde bu aksesuar vardı. Orta kısmına da gelince bakın gayet de güzel, hoş oldu. Sağ ve solu gayet de her iki tarafı da uyumlu oldu arkadaşlar bakın. Evet, bugünlük benden bu kadar efendim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yakında tekrar görüşmek üzere. Şen kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.